İyi pazarlar diliyorum hepinize. Efendim, hepinizin izlediği gibi, hepimizin gördüğü gibi ve diken üstünde dururcasına günleri geceleri geçirdiğimiz bu günlerde İsrail ve İran, sen mi bana ben mi sana, el mi yaman bey mi yaman gör dercesine artık dünyayı ateşe, cehennem ateşine atmak istercesine kıyasıya savaşıyor. Sadece ikisi mi? Elbette hayır. ABD de bu savaşa dahil oldu. İstese de istemese de Trump dahil olmak zorundaydı. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Daha sonrasında İngiltere İsrail'in yanında yer alarak savaşa dahil oldu. Almanya ve Fransa sırada bekliyor. Elbette İsrail'e destek vermek için ve de İran parçalanırsa, İran yok edilirse, haritalardan sınırları silinirse toprak kuzeyinden güneyinden neresinden olursa ne kapabilirse kârdır düşüncesiyle o da toprak pay kapma peşinde. Böylesine çirkin, böylesine iğrenç bir süreçten geçiyor dünyamız. İnsanlık adına hep dedik ki 2025 yılı daha başlar başlamaz, hatta öncesinde ne olursa 2025 yılında olacak, 2025 yılı çok şeye gebe demiştik. İnanan oldu, inanmayan oldu, bıyık altından gülen oldu, ciddiye alan oldu. Oraları geçiyorum. Efendim, Trump göz göre göre bütün dünyaya yalan söylüyor. Göz göre göre kendisini ateşe atmıyor ama ülkesini de dünyayı da ateşe atmaktan çekinmiyor. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi Trump'ın İsrail'e, derin devlete hayır deme şansı yok. Trump'ın konumuna bakarak ABD'nin tek başkanı olarak lütfen görmeyin. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Belki tepeden aşağıya doğru inerken ancak dördüncü basamakta filan duruyordur Trump karar verme mekanizması olarak. <clears throat> Şimdi bu durumda tekrar olacak belki ama Kennedy'yi hatırlatmak istiyorum. Kennedy ne zaman İsrail'in nükleer bomba yapımına, nükleer başlık yapımına karşı çıktı, anında yok edildi, kaldırıldı ortadan biliyorsunuz. Aynı şey Trump'ın da başına gelebilir. Fakat şu sürecin üç ayağı var, sac ayağı olarak bakmak istiyorum. Birincisi, Trump Amerika'da her türlü yalanı söyleyerek insanları kibrine artık yenik düşmüş bir zavallı olarak görmekteyim. İnsanları küçük görerek, hor görerek, dışlayarak, aşağılayarak her türlü psikolojik baskıyı da yapmaktan çekinmiyor. Fakat bunun yanı sıra bir de şöyle bir söylemi var. Diyor ki, beni Tanrı istedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin başına geçmemi Tanrı istedi. Çünkü arkasında bir de bir tarikat var.
Böyle bir inanç içinde sadece Netanyahu ağlama duvarına gidip kehanetçi yapmıyor. Açıklaması bildiri dağıtır gibi kağıdı oraya asmıyor. Aynı şeyi Trump da yapıyor. Ha biz bunun ne kadarını bilebiliyoruz, ne kadar gösterilirse o kadarını bilebiliyoruz. Ama arka planda çok daha dini olarak kendilerini, kendi beyinlerini yıkadıkları için onlara inanan, belli bir güruha inanan bir çevre de mevcut. Şimdi bir, kendisini Tanrı'nın gönderdiğini inanıyor, inandırıyor insanları. İki, Netanyahu mu güçlü, Trump mı güçlü? Bunu zaman gösterecek derken gördük ki Netanyahu ABD'yi istediği gibi esir aldı. Çünkü şu anda Akdeniz'de, Basra Körfezi'nde bulunan gemileri yetmiyormuş gibi bir de Gerald Ford adında bir ölüm gemisi dedikleri bir gemi daha yolda geliyor. Bunu ben söylemiyorum. Kendi içindeki askerlerinin verdiği isim ölüm gemisi diye. Çünkü gemi nükleer başlık takılı, nükleer başlıkları hazır füzeler taşımakta. Dolayısıyla F-16'sından F-35'inden tutun da her türlü uçak mevcut bu gemide. Yani durup dururken ölüm gemisi denmemiş. Aslında benim bugün niyetim şu Rus denizaltısını CIA'nin nasıl kaçırdığını anlatmakta ama o evet şu anda başka bir programa kaldı. İkinci sac ayağı elbette İsrail ve Netanyahu. İsrail bırakın Arz-ı Mevud'daki vaat edilmiş toprakları kazanmayı, vaat edilmiş dedikleri toprakları çok çabuk terk edip Güney Kıbrıs'a gittiler. Kıbrıs'ta da çok şey karışık. O kadar karışık ki o da bu 3. Dünya Savaşı'nın bir parçası olarak yer almakta orada. Ama şu anda bir suskunluk hakim. Daha sonrasında o da patlayacak. Oraya da sıra gelecek. Onu da anlatacağım. Ve de Netanyahu bu süreçte ve bundan öncesinde geçmişe baktığınızda kurulduğu günden bu yana hep bir korkuyla yaşadığı için, çünkü orada bir avuç İsrail'i kurdurdular. İngiltere, Amerika, Rusya el birliğiyle kurdurdular o devleti orada. Fakat sürekli birilerini, oradaki devletleri kendine özellikle de satın alamadığı, yani İngilizlere göbek bağıyla, Amerika'ya göbek bağıyla bağlı olan Arap devletçiklerini bir tarafa bırakıyorum, göstermelik devletçikleri bir tarafa bırakıyorum. Irak, İran ya da benzeri Pakistan bunları ele geçiremediği için, pardon, bunları yok etmeyi planladığı için, kendine tehdit olarak yıllardır gördüğü için korku içinde. Korkan insan ne yapar? Hayvanlardan pay biçin saldırır. Köpekleri hep öne çıkardılar ya, köpekler sizden, insanlardan korktuğu için saldırdı. Onları siz yaptınız öyle. Neyse şimdi köpekleri bir tarafa bırakıyorum. Netanyahu'nun ve İsrail'in karar mekanizmasındaki kişilerin, komuta kademesindeki kişilerin durumu da bundan farklı değil. Efendim, üçüncü ayağına gelelim. Türkiye. Elbette Türkiye. Şimdi Türkiye savaşa henüz dahil değil. Ama belli anlamlarda evet dahil. Bizim görmediğimiz perde arkasında masa üstünde bilek güreşi yapılırken masa altında el sıkışanları da biz unutmadık, unutmuyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin şu aşamada evet zor bir süreç ülkemiz içinde ama yöneticilerin karar vermesi gerekiyor. Nerede duracak, ne yapacak? Çünkü İran artık bitti bitecek. Molla rejimini yıkmaya zaten çoktan karar verdi onlar. Bütün amaç rejimi devirmekti. Rejimi devirip İsrail'e bağımlı, göbekten bağımlı bir devlet yaratmak. O da yetmedi. İran toprakları çok büyük, sınırları çok geniş. İran'ı parçalayıp tıpkı Irak'taki gibi üçe mi bölerler, kaça bölerler göreceğiz yakın zamanda. Bu arada eğer ülkemizi bu savaşın içinde görürsek hiç şaşırmayın. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi dedikleri projenin içinde Türkiye'den o şeytan suratlı var ya Condoleezza Rice, kaç aylar önce, sene önce söylemişti. Türkiye'nin de sınırları değişecek diye. Hadi bakalım bekliyoruz, gelin değiştirin. Değiştirebilecek misiniz? Çok hafife aldınız ama bekleriz efendim, buyurun gelin. Başka bir şey daha söyleyecektim de neyse onu bırakıyorum. Bu arada ülkemizin savaşın eşiğinde olduğunu da artık görmemiz ve kabul etmemiz lazım. Çünkü bu arada eğer ülkemizi savaşa sokarlarsa herkes, İran'da dahil, Pakistan'da dahil, hatta Çin, şu anda İran'a destek vermekte olan, lojistik destek vermekte olan Çin'de dahil, herkes nükleer silahın düğmesine basmaya hazır. O noktaya gelebilir bu ülkeler. Çünkü bunun ötesi yok. Ya İsrail yok olacak ya İran yok olacak. Orta Doğu'nun başka türlü ateşi sönmeyecek. Sönmeyecek, sönmeyecek. Bu arada ülkemizde bilinçli olarak, Türkiye ayağı var dedim ya, bilinçli olarak şu son sürece bakın, bir Trump hayranlığı oluşturmak adına, bilinç altına işlemek adına beyin yıkama fırtınası başladı. Bütün demeyeyim ama çoğu kanallarda, ana arter kanallarda bunu çok rahat görebilirsiniz. Bunların kimden fonlandığını bilemem. Bunların kime hizmet ettiğini bilemem. Bilirim de şu anda bende kalması gerekiyor. Elbette sizler de tahmin edebiliyorsunuz. Ülkemizi eğer o savaşa sürüklemek isteyen var ise görün bakalım şu anda barış görüşmeleri yapıyoruz dedikleri, şu anda yanımıza safımıza çektik, barış süreci başladı dedikleri PKK ya da hemcinsleri kimin yanında yer alacak bir görün. Ülkemin mi, ABD'nin mi? Hiç itirazınız olmasın ki ABD'nin yanında yer alacak. Kimse kimseyi kandırmasın. Barış marış olmadı. Yok, barış falan yok. Olacağı da yok zaten. Bunların hepsi birer aşama. Yani finale ulaşmak için nasıl merdivenin en üst basamağına ulaşırken bazı basamaklar zorlu, bazı basamaklar çok kolay geçiliyorsa bu süreçte aynen öyle. Ülkemi bekleyen en büyük tehlike bu. Çünkü yıllardır ondan komut almış, yıllardır ondan fonlanmış, yıllardır onun vaat ettiği devlet kuracağım sana yalanına kendini kandırmış bir değil birkaç isim altında yer alan aynı grup. Aynı grup ve inanın bunlar sadece Kürtlerden oluşmuyor. Kürtleri tenzih ediyorum. Gerçekten bu Türkiye Cumhuriyeti'ni vatanı gibi gören, bu toprakları vatanı gibi gören Kürtleri tenzih ediyorum. Onun dışında ne kadar daha öncesinden Ermeni, hiç de dillendirmekten çekinmiyorum, Ermeni lobisi ve onların buralara koydukları adamlar, yerleştirdikleri adamlar var ise hepsi de bu güruhun içinde. Ne kadar paralı asker, lejyon var ise bu güruhun içinde. Ne adına? Efendim ABD onları çok iyi beslediği için. Ne adına? Suriye'nin bitişiğinde o Fırat, Dicle Fırat bölgesinde Kürdistan kurulacakmış. Kürdistan, Mürdistan kurulmayacak. Kurulursa da siz kendinize başka bir yerde kurarsınız. Bizim ülkemizden taş bile alamayacaksınız da. Ha, alınır mı? Alınamaz mı? Alınır ama o zaman bizleri önce şöyle bir çiğneyip cesetlerimizi yollara sermeniz gerekecek. Ordumuzun şöyle bir üstünden geçecek bir kuvvet bulmanız gerek ki böyle bir kuvvet şu anda dünyada mevcut değil. Efendim, İsrail'le ilgili bir nokta daha var. Ya üç ayak dedim ya, ABD, İsrail ve Türkiye ülkem diye. İsrail'in biliyorsunuz bu Arz-ı Mevud'la beraber orada Süleyman Tapınağı'nın, yani Mescid-i Aksa'yı yıkma amaçları hala gündemde. Bir taraftan harıl harıl o kazılar yapılıyor. Süleyman Tapınağı'na ulaşmaya çalışıyorlar. Süleyman Tapınağı'nı yeniden inşa edecekler. Orada bir yıldız geçidi kapısı açılacakmış ve de Blue Beam dedikleri bir projeyi zaten uygulamaya başladılar. Hani Amerika Birleşik Devletleri'nde UFO'lar görüldü, bir sürü şeyler görüldü, her yerde görüldü. Doğrudur. Drone dendi, UFO dendi, o dendi, bu dendi. Fakat bu projeyle beraber gökyüzünde tıpkı lazer ışını yansıtırcasına her devletin ya da her dinin kendi nasıl diyeyim peygamberini, kendi komutanını, dini komutanını gösterip insanları ona inandırmak ve de işte geldi bizim beklediğimiz Mehdi geldi diyerek o Süleyman Tapınağı'nı yeniden ortaya çıkarmak ve de Yıldız Geçidi'nden geçireceklermiş. Ömrüm vefa ederse göreceğiz bakalım Yıldız Geçidi nerede açılacak, o Yıldız Geçidi'nden kim geçilecek? Yıldız Geçidi'nden geçilecek olsaydı eğer Tarsus kazılarında olurdu. Değil mi? Tarsus kazılarında olurdu. Bir şey daha söyleyeceğim ve bitireceğim. Göbekli Tepe nasıl ki dördüncü katmanında orada kuranların, yapanların, yaşayanların, iz bırakanların hepsinin Türk olduğu anlaşıldı ise dördüncü katmanda, ondan sonra her şey kapatıldı, bir anda kapatıldı. Neden? İşlerine gelmedi. Türk dilini de aynı şekilde yıllarca reddettiler, yıllarca reddettiler. Bas bas bağırdık burada. Neyse o da artık kabul etmiş durumdalar. Göbekli Tepe'yi araştırma için, kazı için, daha çok, daha alt katmanlara inilmesi için fon ayıran yabancı devletler birdenbire o fonları kesti. Açılmasını istemiyorlar. İstemiyorlar. Türkler dünyada ayak basmadık yer bırakmadı. Türklerin gücünü hala ya anlamadınız ya da anladınız, çok korktuğunuz için böyle davranıyorsunuz. Korkmanıza gerek yok. Kimsenin toprağında gözümüz yok ama kimseye de eğer toprağıma adım atarsa gözünün üstünde kaşım var demeyiz. Efendim bugünlük bu kadar diyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoş kalın, hoşça kalın. Sanatsız kitapsız kalmayın. Çünkü şu süreçte üç gözümüz, dört gözümüz, beş gözümüz, kaç algımız varsa hepsiyle birlikte uyanık olmamız lazım. Görüşmek üzere.